Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mantı yapacağız. Bir miktar böyle bir un aldım. Ben biraz fazla yapacağım. Fazla yapacağım için unumu da fazla kullandım. Bir miktar tuz, bir tane yumurta, ortasını açarak ortasına yumurtayla tuzumu ilave ettim. Şimdi yoğurmaya başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Yoğurduktan sonra dinlenme aşamasını bırakacağız. Şimdi içine bir örtü serip üzerine biz iç harcını hazırlayana kadar bunu köşeye alıp dinlenmesini hamurun bekleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir miktar kıymam var. Bunun içine biraz pul biberi, karabiber, tuzumu ekliyorum. Daha sonra yarım demet maydanozumu ince ince kıydım. Bir tane soğanımı rendeledim, suyunu sıktım. Onu da içine ilave ediyorum. Daha sonra bu malzemeleri güzelce karıştırıyorum.
Ben biraz fazla yapıyorum. Çünkü siparişle yaptığım için fazla yaptım. Yaparken de bu arada sizlere çekimini yapmak istedim. Göstermek istedim mantıyı nasıl yaptığımızı. Deneyecek olan arkadaşlara yardımcı olmak için. Ayrıca Mantıcı Medişi mutfağını Instagram'dan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Oradan sipariş aldığım için orada da aktifim arkadaşlar. Soğan da ayrı bir lezzet katıyor. Kayseri usulü mantı yapacağım zaman arkadaşlar gelen siparişe göre onun içine maydanoz değil de biraz salça koyuyorum. Sarımsak koyuyorum. İsteğe göre o da çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Zil işaretine dokunarak bildirimleri açabilirsiniz. Tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu iç harcımıza şu anda bu da tamam. Artık yapım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, hamurumuz çok güzel kıvam aldı dinlenince de. Zaten hamurumuzun güzel kıvam alması için çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettik. Bu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Şu şekilde. Bu şekilde şimdi bunları bezelere ayıracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bezelerimizi bu şekilde yapıp tekrar yine dinlendirmeye alacağız. Daha güzel bir kıvam alması için, kolay açılabilmesi için, özlü olması için. Bu şekilde. Şimdi açmaya başlıyoruz.
Evet, bu şekilde oklavayla un serperek tekrar un serpiyoruz. Hamurumuz çok güzel olduğu için güzel açılıyor arkadaşlar. Hamurun kıvamı önemli. Hamurun kıvamı güzel yoğurmaktan geçiyor. Unumuz da güzel olunca, iyi un kullanınca mükemmel oluyor. Tekrar unluyoruz. Evet, açıldı arkadaşlar hamurumuz. Şimdi bıçağımızla keseceğiz. Bu şekilde kesiyoruz. Şerit şerit. Hepsi eşit olacak şekilde. Tezgahın üzerinde biraz zorlandım. Çok fazla düzgün kesemedim. Sofraya alışkın olduğum için tezgahta biraz zorlanıyorum tabii ki. Yerim kısıtlı olduğu için arkadaşlar. Yer sofrasında daha da güzel oluyor. Kesmesi, açması her şekilde. Ben sizlere göstermek için bu şekilde kestik. Şimdi içlerine doldurmaya başlıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde dolduruyorum.
Evet. Mantı çok yaptığınız zaman arkadaşlar tek kişi zor oluyor. Ben genelde tek yapıyorum. Genelde değil yani hep tek yapıyorum. Ama seviyorum. Severek yapıyorum. Severek, aşkla yapılan her şey güzeldir. Gerçekten öyle. Seviyorum yani. Bu şekil içlerine dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi katlama kısmına geçiyoruz, kapamaya. Bu şekilde uçlarını da elimde göstereyim. Şu şekil uçlarını kapatarak üçgen şeklinde bu şekilde çok güzel oluyor. Bu şekilde kapatıyoruz. Sinop mantısının başka bir model kuzu kulağı, kuzu göbeği, kuzu göbeği de derler. Bunu bu şekilde kapattıktan sonra yine tekrardan bunu bu şekilde yapıp böyle kuzu göbeği de deniyor. Bu şekilde de katlayabiliyoruz. Bu da çok güzel oluyor. Lokantalarda bu şekilde yapıyorlar. Ama bizim evde bu şekilde üçgen kapamak daha kolayımıza geldi herhalde ki bu şekilde yapıyoruz. Ama kuzu göbeği şeklinde dediğimden de yapan oluyor hala günümüzde. Ben bunları sipariş için hazırladığım için tepsiye diziyorum arkadaşlar. Tepsiye dizip dondurucuya şoklamaya koyuyorum. O şekilde birkaç saat şoklandıktan sonra kaplarıma ya da buzdolabı poşetine kilo kilo tartarak dolabıma, difrizime atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ben bir de bunu böyle hızlı hızlı kapatmayı çok seviyorum. Bu şekilde olduğu yerde elimde yapamam. Alışmışım bu şekilde.
Bu şekilde arkadaşlar. Kayseri usulünde bükümünü de göstermek istiyorum. Bunu bu şekilde, burasını da bu şekilde, bu şekilde katlayıp benim elime yapıştı, ayıramadım. Bunu bu şekilde katlıyorlar arkadaşlar. Daha göstermek istiyorum. Bu köşesinden, bu köşesinden sonra dört köşeyi birlikte birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Kamerama da değiyorum arada bir. Oynatıyorum. Bu şekil, bu şekil, sonra birleştiriyoruz. Böyle arkadaşlar. Ama biz üçgen devam edelim. Benim genelde sipariş üzerine yaptığım Kayseri usulünü o şekilde yapıyorum. Ama genelde üçgen yapıp atarım dolabıma. O şekilde satarım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde. Evet arkadaşlar, mantılarımı büktüm. Şimdi tepsiyi bir miktar unla şöyle unlayıp, unladıktan sonra mantılarımı bu şekilde tepsime diziyorum. Dizdikten sonra buzluğa birkaç saat donana kadar bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hem sipariş hazırlarken hem çekim yapıyorum. Emek veriyorum. Sizlerin de bu yüzden desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine dokunarak bildirimleri açarsanız, like'larsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz önemli. Eğer destek verirseniz mutlu olurum arkadaşlar.